Merhaba arkadaşlar, Pixels'te yeni bir oyunla karşınızdayız. Bakalım. Neon Zone bölgesine giriyoruz. Oyunlarımızın olduğu alana. Bu bina güzel oldu böyle. Daha amacına uygun oldu. Evet arkadaşlar, şurada bir oyun makinesi var. Onu oynayacağız ama genel bir gözlem yapalım. Arkadaşlar şu oyun geldi. Eski oyun. Bu da eski. Shut the Box. Squish the Fish. Veggie var burada. Ee, şurada Bunny Biter var. Tamam. Şurada yüksek alçak oyunu. En tehlikeli oyun. <laughs> Ticket'ları kaybetmeniz için. Şunu gördüm. Bu Minus da buna benziyor. Mantığı yakın. Benim hoşuma gitmedi. Ha, burada biliyorsunuz en benim hoşuma giden şu Veggie Vexer oyunuydu. Ee, diğerleri biraz daha stabil oyunlar. Eski mantık. Şurada arkadaşlar Hold'em diye bir bölge geldi. Buraya giriyorsunuz. Ee, bildiğiniz İskambil pokeri. Poker oyununu daha önce oynadıysanız arkadaşlar böyle masalar var. Bildiğiniz poker oyunu. Şurada Coin Flipper diye bir oyun koymuşlar. Diğer tarafta da var bunlardan. Yani şöyle bir diyelim. Barney or Margaret. Hadi bakayım Barney, Barney yapalım. Attık. Ve kazandık. Evet. Ne oldu? İki tane. Evet. on bir. Arkadaşlar bu yazı tura oyunu. Elinizde kaç tane token var? on tane. Buradan iddiaya giriyorsunuz. Bir tane mi, beş tane mi, on tane mi diye iddiaya giriyoruz. Ee, yani on dersek on tane token'ımızı oyuna koyuyoruz. Yazı çıkarsa biz yazı dersek yazıyı kazanıyoruz. Tura çıkarsa turayı kazanıyoruz. Az önce gördüğünüz gibi yazı tura yerine Barney Margaret var. Paranın yüzlerinde. Tutturursanız koyduğunuzun iki katını alıyorsunuz. Tutturamazsanız da elinizdekinin tamamı gidiyor. yüzde elli şanslı bir risk yani. Tavsiye etmiyorum. Böyle bir oyunda koymuşlar. Yine burada arkadaşlar lobiler var. Böyle. Evet ve şu an ben bunu ödedim galiba. Aynen öyle. Stuff stop. yüz tane vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bende şu an iki yüz var. Az önce yüz taneyi bedava vermiş oldum. Leave diyeceğim ve çıkacağım oyundan. Ee, normalde burada tabii beş on kişi toplanmış olması lazım. İçlerinden bazıları oyuna girecek. Sonra klasik poker oyununu oynayacaksınız. Ee, üç kart alacaksınız. Sonra iki kart daha açılacak. Ondan sonra bir tur daha çekeceksiniz. Arttırmak isteyenler arttıracaklar. Sonra kartlar açılacak. İşte üçlü, dörtlü, royal flush ne çıkıyorsa artık size. Ee, ondan sonra kazanıyorsanız yerdeki masadakilerin hepsini alıyorsunuz. Kim kazanırsa. Ee, bu da oyunu bilenler için. Leave diyorum arkadaşlar. Geri alıyor muyum? Aa, aldım. Çok güzel.
Evet, o çok iyi oldu. Demek ki e, oyunda oynamadan çekilirseniz e, staff stoplarınız geri dönüyor. Bunları da arkadaşlar tokenları kullanarak, oyun içi Zones tokenları kullanarak oyunlardan staff kullan kazanıyorduk. Onlarla da bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Tamam, güzel. Buraları konuştuk. Şunlarla alakalı videom var, izlemişsinizdir. Şununla da var. Onu, o da vardı. Bir şu oyun geldi. Şöyle girelim beraber bakalım. Evet. Burada arkadaşlar olay basit. Bazı rakamlar çıkıyor. Diyorsunuz ki bir sonraki çıkacak olan yüksek çıkacak, düşük çıkacak diyorsunuz. yüzde elli şans. Yani rakam yüksekse daha yüksek çıkma ihtimali düşük. Tabi bunlar tamamen olasılık teorisiyle alakalı meseleler. Çok buralara takmamak lazım. Ee, kazanma ihtimali biraz daha düşük görüyorum ben. yirmi token istiyormuş. Veya bin staff stop'la başlayabiliyormuşsunuz. Yani e, kimisi bunların hastası oluyor böyle şeylerin. Ben sevmiyorum. Devam edelim. Aşağı iniyoruz. Yeni gelen oyunumuza girelim. Living Labyrinth. Labirentte yaşamak arkadaşlar. Şöyle ihtiyacımız olur bir posta şundan alalım. Şöyle beş tane aldım. Evet. Nereye geldi? altmış bir. Direkt buraya geldi. Önceden geliyordu, yiyorduk. Sonra kazanıyorduk. Onu da kaldırmışlar. Gereksizliği iyi yapmışlar. Ya oyunun güzel tarafı bu. Devamlı güncelleniyor oyun. Kolaylaştırılıyor. Yeni atraksiyonlar ekleniyor. Görsel olarak da belki biraz daha güncellerler. Tabii Chapter birden ikiye geçiş bir devrim olmuştu. Şimdi ikiden üçe geçildi ama büyük bir devrim olmadı daha. Bakalım. Yani her zaman oyunda şunu söylüyor Luke. E, düzenli oynayanlara, oyunu takip edenlere her zaman daha fazla kazandıracağız diyor. Bakalım ne olacak. Biz büyük bir firmayla e, anlaşma yapmasını bekliyorum ki Pixel U S D T'de pozitif olarak ivmeli bir şekilde yükselsin, kazandırsın herkese. Şimdi stokladım şurada. Bildiğim kadarıyla oyun başı beş token istiyor. Şöyle tıklayalım beraber. Yes dedik. Oyunun içine girdik. Evet. Diye Jonathan Ezekiel. Şurada bir tane arkadaş var. Onu tıkladık. beş token verirsen oyuna girersin diyor. Tamam. Şurayı inceledim. Arkadaşlar oyunda ne var? Bakalım şöyle. Bakın bir labirent var. Yarısını görebiliyoruz şu anda. Bir, bir kadar daha yukarıda var. Amacımız ne? Amacımız bu koridorlardan girmek, içeride tur atmak, dolaşmak ve bir e, asansör kolu gibi bir kol var. Onu bulmamız gerekiyor. Anladığım kadarıyla her seferinde yeri değişiyor.
Ee, ve iki buçuk dakika civarında bir süremiz var. Bu süre zarfında kolu bulup aktifleştiriyoruz. Sonra sol üst köşede çıkış kapısı var. Oraya geçiyoruz. Ee, ve yeşil bir buton var. Bastığımızda bu başlangıç noktasına geri geliyoruz. Ve görevi tamamlamış oluyoruz. Peki burada başka ne var? Şurada gördüğünüz sandıklar var. Bu sandıkların içinden Stuff Stubs çıkabiliyor. Yani şu Stuff Stubs şunlardan çıkabiliyor. Topluyoruz. Veyahut e, zombi çıkıyor. Zombi de bize saldırıyor. Bizi ısırırsa buraya geri dönüyoruz ve süremiz kalan yerden bir daha devam ediyor. Tabii süre azaldığı için süreniz eğer tükenirse bir sonraki aşamada ulaşana kadar kaybetmiş oluyorsunuz. O zamana kadar topladıklarınız da boşa gidiyor. İki, e, zombi değil de buradan stuff stop çıkınca ne oluyor? Üstüne gidiyoruz, yiyoruz onu ve kazanıyoruz arkadaşlar. Biriktirmeye başlıyoruz. Turumuzu atıp tamamlarken kolu buluyoruz, aktifleştiriyoruz ve oyundan çıkıyoruz. E, kapıdan geçtikten sonraki son alanda sekiz dokuz tane sandık oluyor. Onların içinden zombi çıkma ihtimali yok. Hızlıca onların hepsini açıyoruz ve e, tamamını topluyoruz. Sonra yeşil butona basıyoruz. E, bu zombiye yakalanmamak için de arkadaşlar uzaktan tıklamanız gerekiyor. Dibinden tıklamayacaksınız. Durum bu. Hemen bir bahsedeyim dedim size, kuralları anlattım. Ve beraber başlıyoruz arkadaşlar bir taraftan. beş tane token veriyorum ve başladık. Hemen yardırıyoruz. Tabii ayakkabı burada bizim için bir avantaj. Ee, ayakkabı kullanmak artı arkadaşlar. Hızlandırıyor sizi. Ne kadar iyi ayakkabı o kadar iyi. Şöyle evet çıktı gördüğünüz gibi. Burada başka bir uygulama var mı? Yok. Geçiyorum. Devam ediyorum. Şöyle devam edeceğim. Şöyle uzaktan. Gene zombi çıktı. Çok şanslısınız. Şöyle devam ettim. Evet. Gene zombi var. Yukarıdan devam edelim. Gene zombi çıktı ya. Amma da şanssızız ha. Burada bir şey yok. Şuna tıklayalım. Evet. Aldım. Ah, kapı kodu çıktı. Buradaymış arkadaşlar. Bu oyunda burada çıktı. Şimdi amacımız merkeze gidip e, buralardan geçmek. Buradan da geçemiyorsak ne yapacağız o zaman biz? En az bir yerden geçebilmemiz lazım. Enteresan. Sürem de bitiyor. Hızlanalım. Direkt çık bir dakika yedi saniye. Güzel. Şuradan devam ediyorum.
Hiç kutu açamadık doğru düzgün. Burada da bir şey yok. Şuna bakalım. Ya kimisinde de çok şanslı oluyoruz. Bu da boş çıktı. Şuradan devam edelim. Ya enteresan ya. Hadi. Bravo. Şöyle devam ediyorum. Artık bitirmeye gidiyorum. Anlaşıldı. Bize bir şey vermeyecek bu. Şöyle devam ediyorum. Şu. Evet. Başarısız olacağız herhalde bu oyunda. Şöyle devam edeceğim. Hızlanalım. Şunu bir alayım. Evet. Şöyle kapı açılmış arkadaşlar. Geçtik. Devam. Süre yetecek mi? Evet. Şöyle. Kazanabildim mi? dört yüz yirmi altı. Bilemedim. Bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Şöyle sol taraftan taramaya başlıyoruz. Mevcut o kolu bulmak için. Evet. Direkt üzerinden geçerken bastım. O hatayı yaptım. Şimdi şöyle orta üçüncü koridordan geçiyorum. Devam. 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 Şurada bir şey var mı? Hemen bakalım. Yok. Yok. Devam ediyorum. Şuraya bir bakacağım, çıkacağım. Aha, kol burada. Tamam, kol işini hallettik. Birkaç tane kasa açalım ve yolumuza devam edelim. Burası böyle. Şuradan. Evet, burası izin vermedi. Devam edelim. Bir yan tarafa geçeceğim. Aslında kendimizi ısıttırıp sıfırlayıp aşağıdan yukarı gitsek zaman kazancımız olur. Doğru. Üçüncü koridordan devam edelim. Bir buçuk dakikamız var. Yeterli. Şuradan. Tamam, bunu da aldım. on iki. Devam. Şöyle bir tarıyorum. Şuradan ne çıkar? Tamam. yirmi iki tane. Tamam, bu da güzel. Evet, tepeye kadar çıktım arkadaşlar. Bakın şurada kapı açılmış durumda. Burada bir kapı benzeri bir argüman var.
Şuna da bakalım. Devam ediyoruz. kırk iki saniyemiz var. Hemen yardırmaca. kırk iki saniye. Onu uzaktan olmasına rağmen beni ısırdı. Şöyle hızlıca ilerliyorum. Orta alandan dümdüz yukarı. Burası değildi. Şöyle sağ yapacağım herhalde. Evet, doğru. Geldik. Tam orta alandan gidersek ulaşıyoruz arkadaşlar. Hemen son saniyeler. Şöyle bütün hepsini açıyorum hızlıca. Tamamını topladım. Çok güzel. Burada da bir göz var. Şurada da bir buton var. Evet. yüz kırk dokuz staff aldık. Güzel. Evet arkadaşlar, oyun bu. Bakın şurada leaderboard yazıyor. Ondan kaçıncı sırada olduğumuzu görebiliyorsunuz. Ee, burada topladığınız puana göre karşılığında hediyeler alıyorsunuz kademeli olarak. E, birinci olana da ekstra hediyeler verilecek. E, şu anda beş bin puan toplayan, on bin, yirmi beş bin. Şimdi bizim topladığımız şimdiye kadar bakın bu oyunda dört yüz kırk bir toplamışız. Ee, tabii bu puanlara kadar gitmeniz demek çok fazla oyun oynamanız anlamına geliyor. Ee, devamlı olarak oynamanız anlamına geliyor. Belli bir yerden sonra sıkar arkadaşlar. Tadında bırakmak lazım. Bakın burada Doktor General yirmi beş bini yapmış. Buraya kadar gelmiş. Ee, çok fazla oyun oynamış demektir. Şurada diğer arkadaşların isimlerine bakıyorum. Pulse klanından iki kişi var. Ee, B C H'tan benim klandan var. Ee, burada tabii puan kademeli olarak düşüyor. Yani şu beş binleri yapmak hani biraz daha on oyun, yirmi oyun attığınızda buralara kadar gelirsiniz. Ama şuradan sonra kırılıyor oyun ve aşırı oynayan ilk üçe giren arkadaşlar var burada. İşte en yüksek puanı yapan arkadaşa şu hediyeden iki bin yirmi beş hediyesinden de verilecekmiş. Ee, ekstra bir hediyeler de gelecektir. Piksel hediyeleri de gelecektir arkadaşlar. Ee, bu oyunda bu kadardı. Ee, herkese iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.